Arkadaşlar merhaba. Bugünkü programımız biraz uzak noktaya. Şentepe'de bir balkon fotoğrafı attılar. Yani yedek parçası da yok. Yani uydurma ihtimali de var. Bir tespit amaçlı gideceğim ya. Mesafe de bayağı bir var da ne bileyim ya, canım sıkıldı. Biraz hem çıkmış hava alayım dedim. Hem de şu arabanın bir gaz ayarlarını falan yapayım. Onu çok merak ettim. Benzinde binemedik. LPG'de nasıl olacak ona bir bakalım. Benim tavanı da açık bırakmışım ya. İnşallah yağmur yağmamıştır ki. Kapatamamışım ya. Neyse. Şimdi Güventepe Mahallesi'ne taraf Şentepe. Bizim ihtiyar telefondan bir navigasyon açalım. Yol tarifi diyelim. Oo, arabayla 30 dakikaya. 23 kilometre. Evet. 23 kilometre. Yarım saat. Gideriz ya. İşi becerebilirse fena bir para tutmaz arkadaşlar. Yani balkonun tüm tekerlerini değiştirmek gerekecek. Yani bayağı yoğun bir iş. Bakalım ya. Yani olup olmayacağını, yapıp yapamayacağımı bilmiyorum. Sadece tespit amaçlı oraya kadar gideceğim. Şuradan tavanımızı açalım, yine ısınmış burası. Yine çok iyi yağmur geliyor.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Doldur ya. Bu tarafta. Altta değil, gelme.
Kaç lira maaş veriyorlar size ya?
Abi valla asgari ücretten biraz fazla diyeyim ya.
Biraz dediğin ne kadardır ki?
Yemek parası abi yetişmiyor da işte. Yani günlük 200 lira yemek yiyorsan öyle diyeyim hani.
200 liraya da ne yiyeceksin ki yani?
Asgari ücretin üstüne günlük 200 lira da yemek parası veriyor. 200 liraya bir şey yok ki.
E zaten o yemeği normalde hani çalıştıran yer zaten bir şeydir yani, elemanın karnını doyurmak zorunda ya. Bu geçmişten beri böyle yani. Ona bir fikri sunmasınlar.
Evet abi zaten çoğu yerde burası çoğu yerden ucuz abi.
Ah. Ülke ne hale geldi ya, resmen şey ya, kölelik yaptırıyorlar.
Abi yani 30 bin liraya 40 bin liraya geçinemeyen insan mı olur ya? Hani bak şimdi ben burada 30 bin liraya çalışıyorum.
He.
Bir ayrı eve çıkayım desem çıkamam.
Mümkünatı yok ya, nerede çıkacak?
Hele evleneyim desem hiç.
Ya düşünsene bak, sen gençsin, kaç yaşındasın?
Ya abi. 18 abi.
Okul var ya, daha 18'sin yani, düşün.
Lise yeni bitti abi.
Lise yeni bitti. Bak yani üniversiteye gitsen ne olacak ki, zaten ortam belli.
Para çıkışmaz ki abi.
He. Veya gittin bitirdin, yine aynı şekilde aynı şartlarda aynı işi yapacaksın. Geçiyorsun işte, diyorum ya bak, sen diyorsun ki evlenemem. Evlenemezsen çocuk sahibi olamazsın. Çocuk sahibi olamazsın, torun sahibi hiç olamazsın.
Aynen öyle.
Ev sahibi olamazsın, araba sahibi olamazsın. Bu nasıl bir şey ya? Ondan sonra diyorlar ki gençlerimiz evlenmiyor. Evlenmez tabii.
Buyur abi. İnsanlar evlenemiyor, evlenen çocuk yapamıyor.
Ya nasıl ya, şey değil ki. Bırak zaten şimdi o çocuğu da niye yapamıyor? Şimdi geçim sıkıntısı lan, kavga gürültü.
Ya tabii bakamayacaksam niye doğurayım diyor.
Ya diyor ki arkadaşlar burası bizim çevre yolumuz. Havaalanı yolu. Şuradan kemerimizi bağlayalım. Uçmayalım. Buradan gidiyoruz. Ya gördünüz arkadaşlar, yani benim söyleyecek yani hiçbir şeyim yok ya. 18 yaşında liseyi bitirmiş bir arkadaşımız gelmiş işte orada pompacılık yapıyor. Asgari ücret artı 200 lira günlük yemek parası. Çocuk da farkında abi, diyor ben nasıl evleneyim ya. Görüyorsunuz yani benim anlattıklarımdan farklı gerçekten hiçbir şey yok hayatta ya. Paramız niye yetmiyor? Çalışıyoruz, kazanıyoruz. Ya örneğin ben 50 bin lira ortalama bir para kazanabiliyorum. Ama gel gelelim çorba, yumurta, makarnaya talim yapıyorum. Ya bu işte anormal bir gariplik var. Şimdi bana göre yine, yani herkesin farklı fikri olabilir. Bu da nereden aklıma geldi? Şimdi benzinlikte kart çektirdik ya arkadaşlar. Şimdi o kart aidatları geldi mi size ben bilmiyorum yani. Şimdi ben 3 tane kart kullanıyorum arkadaşlar. Yani 850'şer lira yıllık aidat kart bedeli geldi. Ya böyle bir rakam olabilir mi? Ben o kartı kullanıyorum diye ben artı bir katma değer bir kazanç elde etmiyorum. Aksine ben kullandıkça banka kazanıyor. Bana nasıl öyle bir ücret yansıtabilir ki? Yani benim senelik 2550 liramı Tırtıklıyor bankalar. Bu diğer yani herkes için geçerli arkadaşlar. Yani zaten bu kart sayısı yani internetten bakmıştım. Yani Ocak itibariyle 130 milyon tane kredi kartı varmış arkadaşlar. Bunun çoğunluğu zaten gariban halkta. Zenginler de atıyorum bizdeki gibi 3 tane 5 tane kart yoktur. Yani bir tane vardır, o da baba limitlidir. O da parası olduğu için bankalar ondan aidat dahi almıyorlardır. Yani yine geliyorlar, dönüyorlar, dönüyor, dolaşıyorlar, bizi soyuyorlar ya. Ben buna inandım ya. Şimdi ona benzer arkadaşlar, örneğin cep telefonu. Ya ben 450 lira para ödüyorum arkadaşlar. Yani ne kadar? 500 pardon 1000 dakika 15 GB şey var. O da yani bitmek üzere. Bilmiyorum artık kaç lira isteyecekler. 10 GB interneti var. Arkadaşlar inanın ben bundan var ya yani aylık 1 GB interneti ancak kullanıyorum. 150-200 dakikada ancak konuşma yapabiliyorum. Ya şimdi diyorum ki bakın ben kullanmıyorum ya, bana ona göre bir tarifeniz yok mu? İlla bana onu dayatıyorlar arkadaşlar. Eğer normalde benim kullandığıma göre alsa benden bilemediğiniz 150 lira alması lazım mantık olarak. Ya eskiden cep telefonu yine vardı. Bakın arkadaşlar, cep telefonu ilk alanlardan biri benim. Ne konuşuyorsam, ne kullanıyorsam ben onu ödüyordum. Yani böyle emrivaki şu kadar şey paket bana hala teklif sunuyorlar. Diyorlar ki bilmem 20 GB, 30 GB. Ya kardeşim diyorum, bana teklif yapıyorsunuz da ben kullanmıyorum ki ya. Kullanmadığım şeyi bana niye yükleniyorsunuz bilemedim ki. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi benden en kötü aylık cep telefonundan en kötü 300 lira fazla alıyorlar arkadaşlar. Yani senelik ne yaptı? 3600 lira. 3600 lira da onu tırtıkladılar. Çok güzel. Artı geçiyoruz yani en büyük soygun nerede yani hiç kimse onun farkında değil arkadaşlar. Şimdi bakın hepimiz bu alışveriş sitelerinden işte neyi hepsinden oradan dünya kadar alışveriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi oradaki sistem ne biliyor musunuz? Bakın girin. Deyin ki yani ben satıcı olacağım. Şartlara bir bakın. Adamlar size yani %20 civarında komisyon alıyorlar. Şirket sahipleri. Geçiyoruz. Şimdi satıcısınız arkadaşlar. Şimdi bundan para kazanmak için mecbur yani fiyatınıza yansıtmak zorundasınız. Yani normal sattığınız fiyattan sattığınız zaman %20'yi şirkete verdiğiniz zaman para kazanmanız mümkün değil. Yani şu anda ne kadar yani alışveriş sitelerinden biz alışveriş yapıyorsak inanın var ya %20 daha pahalı alıyoruz. Ya şöyle düşünün yani aylık yani ben bakıyorum yani bir 5000 lira falan alıyorum yani ortalama olarak. Yani o 5000 liranın arkadaşlar ya 1000 lirası tamamen gerçekten şey soyguna şirkete gidiyor ya. Artık ve şirketleri beslemekten gerçekten hani kazandığımız para bize kalmıyor, maalesef kalmıyor. Devletimize de para lazım. İster istemez o da habire vergi arttırıyor, KDV arttırıyor, onu arttırıyor, bunu arttırıyor. Biz çalışıyoruz, çalışıyoruz. Yumurta makarnaya talim yapıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Paramızın yani yetmeme sebebi yani enflasyon falan diyoruz ya arkadaşlar. En büyük sebeplerinden biri de bu. Herkes göz ardı ediyor bunu. Hesabınızı yapın arkadaşlar. Ekstrelere bakın, hani bankalar bizden hani kart ücreti olarak ne alıyorlar diye bir bakın ya. Eskiden ücretsiz bedava bedava dağıtıyorlardı. Bu nedir ya? Bir tane 850 yani bir sene ben senin kartını kullanıyorum diye yani 850 lira gibi bir rakam olabilir mi? Ya bu araba mıdır? Nedir yani? Benim araba vergisi yani bunlardan çok çok ucuz. Kartım var diye o kadar çaktırmadan soyuyorlar bizi arkadaşlar. Paramız yetmiyor. Yetmemesinin yani sebeplerinden biri de bu maalesef. Öyle bir düzene düştük ki arkadaşlar tamamen soygun yani. Soygun ama yasal bir soygun. Herkes birbirini soyuyor. Yani ben yine karamsarım arkadaşlar. Bu ülkenin iki yakası bir araya gelmez. Bugünkü konum da buydu. Bu Skoda'yı aldığım zaman dediğim gibi yaklaşık 14 yıl oldu. O zaman tabii şey var, contasında hasarı varmış. Bu yokuştan çıkıyordum, ortada hararet yaptım. Bir tek o zaman yani şey yaptım ya. Hararet yaptırdım arabaya. Şu anda ne yapacak bakacağız. Arkadaşlar şu anda fanım çalışıyor. Motor sıcaklığında kaç 80.4 gösteriyor. Fan da çalışıyor. Ve şey var yani fan şu anda yani düşürüyor yani. Hatta şu anda kapatmak üzere. Yol biraz düzleşti. Ya hiç unutmuyorum ya. Şu biraz daha gidince ileride kalmıştım. Hedefe de 2,5 kilometre kalmış, 6 dakika. Bakalım zaten müşteriye 13.30'da gelirim demiştim. 13.20'de orada olacağız. 10 dakika bir erkenliğimiz var. Yani 5-6 senedir de bu tarafa hiç gelmemiştim arkadaşlar. Her taraf insan kalabalığı. Buralar Eryaman'a göre biraz daha rampa, artı yani eski yapılaşma olduğu için aralar çok yakın arkadaşlar ya. Balkonlar dip dibe. Bizim o taraflar ferah yani. Binalar arasında farklar var.
Buralarda bir yerlerde. 50 metre dedi. Evet. 150 metre sonra sağ diyor. Allah çok şükür ya Rabbim. Ya kapatmış ya. Yolu kapatmış. Ben ne yapayım ya? Ha, buralar harbiden işkence ya. Öf. Şimdi abicim buraya getirdi navigasyon da adrese bir bakalım hadi. Şöyle biraz geniş duralım ki jantlarımız pert olmasın. <laughs> Çok seviyorum jantlarımı. Evet. Şuradan test amaçlı birkaç tane teker alayım. Bakarız orada. Evet. Ya nakliyat kamyonu yüzünden uzakta durdum. Biraz yürüyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Herhalde orası galiba.
Galoşumuz var mı? Varmış. Evet. Kapımızı kilitledik. Çantamız. 607 burası. 604. Neresi ki ya? Bir aşağı herhalde. Neyse biraz yürümüş olurum. Evet, sokağımız burası. 604 sokak. Şu nakliyatın yüzünden gelemedim buraya ya. Kapatmışlar. Bina numarası da yok ya. Ne kadar saçma sapan bir şey ya. Heh. Şurası. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ta Eryaman'dan buraya geldiğim Balkan bu. Kırılan şöyle bir tekerleri var. Bunu adapte etmeye çalışacağım. Herhalde yaparım gibi geliyor. Önce şu şeyi bulmak lazım. Ya bu şunlar hep kırıldığı için oluyor.
Evet. Biraz da şuralar falan ben daha önce bir yağladım. Bana dediler ki
Ya şimdi direkt yani şimdi bunlar yağlı sistem değil.
evet.
Şu kırılan.
Yağlasam da tozlanıyor. Sonra iterken çekerken bir de şu çap var ya.
Evet. Ya çok şey yapmış ya, nasıl anlatayım? Of. Üsttekileri yarım yapmışlar. Çok saçma sapan bir şey olmuş ya. Ya hayır, şimdi o tekerin orada ne işi var onu ben anlamadım ya.
Sadece alttan mı oluyor?
Ya altta değil de. Şu zaten öbür tarafa açılıyor anladığım kadarıyla. Tekeri bulamadım da. Neyse önce şunu bir uydurmaya çalışayım. Şuradan belli zaten. Bu da aynısı.
Şimdi şöyle yapacağız. Şunu attık. Şunu attık. Şu şöyle bir dursun. Ondan sonra şu bendeki tekeri şey yapacağız. Civatası orada, şeyi orada. Şöyle bir bakayım. Ya şey biraz uzun atıyor ya bu. O kadar yani minnak bir şeyi var ki bunun. Civat yani şey şuradaki kısım var ya şu.
Hı hı.
Bunu nasıl absorbe ederim ki ya? Büyük ihtimalle dişleri de aynı. Çap da aynı. Minik yok, çok küçük ya. Peki tamam. Onu yapamadık. Biz de şunu yaparız sanki, zor mu? Biraz hırpalar ama şey yapacağız ya. Yani şu bunun tekerlerini sökeceğiz. Tabii biraz şey yapacak. Yani ben artık şeyi hazırlığımı yapar gelirim.
Hı hı. O vidalara mı takacağız?
Şunları dağıt. Aynen öyle. Bu siyahları alıp buna geçireceğiz. Yani şimdi şu vidanın boyu şey olsa beni hiç yormayacaktı. Direkt oraya takacaktım yani.
Hı hı.
De şöyle bir şey yapayım. Uzun ama ya. Şunu şuraya ben bir koyayım da. Ya inanın var ya şeydir yaklaşık yani 2 milim uzun ya.
Evet.
Çok da fazla da değil ama o işimizi ya kesme şansı değil de şöyle yapacağım ben.
O kesme şansı olmaz mı?
Şimdi şunu şu efendim
Belki yukarıda boşluk vardır yani. Yukarıda belki bir opsiyonu varsa.
ama şey var. Ha o da olabilir. O da olabilir. O da olabilir. Sonuçta alttaki şey şey. Şimdi şöyle bir bakacağız buna. Aslında şey yapıyor ya, sıkıntımız şey ya şimdi. Şurada. Evet. Ya şurada rahat. Yani şurada bir sıkıntı yok. Ama orada şey yapıyor. Yani tabii bu cıvatadan mı yapıyor, başka bir şeyden mi yapıyor onu bilemiyoruz şu an.
Şu şeyden olabilir mi?
Ya zaten şimdi eskiden beri bakın şunları sıkıştırmış sıkıştırmış şey yapmış, parçalamış ya.
Filtrelerden. Evet.
Durum bu arkadaşlar. Bu gövdelerden bulup bunu buraya adapte edip şuradaki kıl fitilleri acı zulüm değiştirebilirsek bu balkon hayata döner. Bakacağız. Arkadaşlar burada böyle bir yer gözüme takılıyordu. Bir bakalım ya. Nakite bir alana bir bedava 1400 lira. Bakalım.
Allah Allah.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yardımcı mı abi?
Vallahi bunların kesimlerini bilemiyoruz ki denemeden ya.
Abi kes, böyle dar paça mı seviyorsun abi?
Ya işte üstümdeki gibi o şey değil ya biraz.
Bunlar bunu bir tık daha rahat abi. Öyle söyleyeyim. Bir tık daha.
Bir tık daha herhalde. Ya şöyle beli falan şey yapsın da kıçımızdan düşüyor ya.
Ha. Ben halledeceğim. Sen rengini seç abi, ben beden bakayım abi.
Ya rengini şöyle. He. Ya burası niye böyle ucuz diyeceğim. Bir alana bir tane 750 lira pantolon mu kaldı?
Yapacak bir şey yok abi.
Ya bir tane şimdi şundan alayım diyorum. Bir de he.
Ver bakayım abi bunu. Neymiş o? 32. Şu kurtarır seni abi. Şunu bir deneriz.
Yok neyin?
32 beden.
32 biliyorum ondan zaten özellikle aradım zaten de.
Tamam şu kurtarır. Evet başka.
İşte başka 32 arıyorum da bulamadım ki.
Seç abi.
Ya fark etmez ya.
Şu şey olur mu?
Olur niye olmasın yani.
Buyur abi. 32.
Ya 32.
Bak şu kalıbı güzeldir.
Bu da mı aynı kesim?
Hani 33 ama 33'ten başlıyor ama şunun rengi de çok güzel. Bir dene de istersen derim abi. Bak bakalım.
Şey mi? He olur.
Belki 32 olmayacak. Şunları bir dene abi. Ona göre bakalım.
Tamam. Aslında şunun rengi daha mı güzel? Neyse.
İkisi dene. Aynen. Şunları dene abi.
İkisinin kesimi aynı mı?
Farklı hepsi. Üçü de farklı.
Üçü de farklı. Tamam.
Sağ, sol abi.
Tamam. Bilemedim ya. Şu şuna bir
Bence farklı olsun.
boy he.
Değiş değiş kal abi yani.
Ben boylarına bakıyorum ya uzunluğun.
Giysene mi 2 dakika abi? Neye bak?
He.
Giy 2 dakika ya.
He.
Bunlar onda giy.
Dur.
Bak bir 2 dakika dene. Onlar yedi. O ikinci ayrı sana söyleyeyim abi.
Tamam. Tamam.
Abim şu da senin.
Tamam.
Şu da senin. O da senin.
Aynen öyle. Kolay gelsin.
Abi güle güle. Allah'a emanet kendine bakıyorsun.
Günay'la Can Park'ın olduğu yerde. Sol bek kalabalık olmasına rağmen şampiyonluk için.
Evet arkadaşlar. İki pantolon, iki tişörtümüz oldu.
Ha. Yalnız adam işi biliyor ya. Verdikleri zıp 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 üstüme oturdu ya. Çok ilginç. Arkadaşlar vallahi inanın var ya. 2 sene sonra ayağıma bir pantolon aldık yani. Bacağımıza. Bu ara bizim bu çatlak telefonu kabinde yatan düşürdüm yüzüstü de. Daha çatlağı yürümüş mü yürümemiş mi, çalışmayan bir şey var mı? Şuradan biraz ayrılmış. Ama hala bakayım şöyle parmak izine falan. Ya yok, manyak bir telefon bu ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar burası benim aracı aldığımdan beri getirdiğim yer. Gayet memnunum. Hiçbir sıkıntım çıkmadı. Burada işte Skoda, Volkswagen grubuna bakılıyor. Yani şu olmuyor deyip de yani bir daha tekrar geldiğim hiç olmadı. Durum bu. Temiz bir yer, düzgün bir yer, rahat bir yer. Yorgun gibisin Özgür ya. Yorgun gibisin diyor.
Yoruluyoruz abi ya. Koşturuyoruz sağa sola.
Artık sen de ihtiyarlıyorsun. Onu kabul et ya. Yaş kaç oldu?
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi moral verdin.
Ya yaş kaç oldu?
48.
Tamam işte 50'yi devirdin mi bitiyor iş yani. Arkadaşlar bugün ekmeğimi de buradan alayım. Gideyim eve ya. Çok bir şey yapmadım ama çok yoruldum ya nedense. İhtiyarlıktan galiba.
Orta parkur buraya hemen geliyor, tamam mı?
Bir 3 tane ekmek alabilir miyim?
Peki, onaylandı. Şöyle vereyim buyurun.
Bir numara 3 ekmek.
2,5 liranız var mı?
Ya ona baktım da 2 lira var ya.
Tamam, alayım.
Şöyle vereyim.
Şöyle vereyim buyurun.
Kolay gelsin.
2 oldu.
Arkadaşlar burası fırından çıkmış ekmek veriyor. Bazen elle tutulmuyor bile. Saatini yakalarsanız hiçbir katkı, hani ne bileyim, yanına bir şey olmasa bile çatır çutur gidiyor ya. Çok lezzetli bir ekmek yapıyorlar. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere.